Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben ödev yapıyorum. Sizi çekmek istedim. İsterseniz size ödevimi okuyabilirim. Nasrettin Hoca'nın köyünde. Ankara'dan Eskişehir'e yolunuz düşerse Sivrihisar'a varmadan yol üzerinde bir benzinlik görürsünüz. Benzinliğin önünde bir Nasrettin Hoca heykeli var. Hoca Bozoğlan adlı eşeğin üzerinde karşı yamaçlardaki bir köyü seyrediyor. Burada Nasrettin Hoca heykelinin ne işi var diyemezsiniz. Ötedeki bayırın altında Nasrettin Hoca'nın doğup büyüdüğü Hortu köyü var. Şimdiki adıyla Nasrettin Hoca köyü. Ankara Eskişehir yoluna dikinen inen dar bir yoldan Hortu'ya gidilir. Uzak değil, birkaç kilometre ötede. Hortu'da herkes Nasrettin Hoca torunudur. Herkes Nasrettin Hoca'dan bildiğiniz ya da bilmediğiniz fıkralar anlatır. Size hocanın doğduğu eve, okuduğu medreseye, imamlık ettiği camiye gösterirlerse şaşmayınız. Şaşmayınız. Nasrettin Hoca'yı ölümsüzlüğe uğraştıran güç toplumu ortaklaşa umutları, dertleriydi. Nasrettin Hoca fıkralarında bunları dile getiriyordu. Alışverişten dönerken kendisine düdük ısmarlayan çocuklara verdiği cevabı hepiniz bilirsiniz. Nasrettin Hoca'yı küçükken izleyen var mı? Yorumlara yazsın. Parayı veren düdüğü çalar. Bu söz ticaret hayatının değişmeyen kuralı değil midir? Ne diyorduk? Evet, Nasrettin Hoca'nın köyü Hortu'da güler güleç, yüzler güleç köyün bir ucundaki kerpiç bir evin Nasrettin Hoca'ya ait olduğunu ısrarla söylerler. Belki doğru, belki yanlış. Ne var ki bu ev olmazsa? Şu evde Nasrettin Hoca doğmuştur. Bu sokakta oynamış, tozu bulanmıştır. Bir gün yolunuz Ankara'dan Eskişehir'e düşerse Sivrihisar'a varmadan yolun sağında küçük bir Anadolu köyü göreceksiniz. Hortu köyü küçük bir Anadolu köyü ama ne büyük ne haşmetli köy böyle. Kolay mı bir Nasrettin Hoca yetiştirebilmek? Bitti.
Aferin sana kızım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynepciğim sizlere kitap okumak istemiş. Nasrettin Hoca'nın hikayesi. Bugün sizlere onu okumak istedi. Bugün videomuz Zeynep'le ilgili olacak.
Öyle işte. Ne yapıyorsun kızım? Ne yaptın bugün okulda? Hadi arkadaşlarımıza bir anlat.
Tamam. İlk önce okula geldiğimizde İngilizce yaptık. İngilizce'de biraz İngilizce kitabımızı doldurduk. Ondan sonra Mormor kitabına geçtik. Mormor kitabını yaptık. Sonra da Türkçe yaptık. Bunu okuduk. Ondan sonra teneffüs oldu. Teneffüste de oynadım arkadaşlarımla. Ondan sonra zarfı verdik. Ondan sonra da öğle yemeği oldu. Yemekhaneme gittim.
Ne yedin yemekte? Ne vardı bugün?
Bulgur pilavı vardı, fasulye vardı ve turşu vardı. Ekmek de vardı. Hepsini lıkır lıkır yedim. Hem de iki tabak yedim hepsinden.
Aferin, afiyet olsun sana kızım.
Çok güzeldi. Karnımı patlattım.
Oo.
Ham yaptım. Ham ham.
<laughs>
Sindam yapayım mı? Ham ham ham. Ondan sonra öğlen zili çaldığında da tünaydın denir.
Evet.
Tünaydın dedik öğretmenimize. Ondan sonra matematik yaptık. Eldeli sayıları yaptık.
Hı hı.
Sonra yemekhanede kitap okuduk. Sonra da zil çaldı ve eve gittik.
İyi yapmışsın. Yani günün okulda iyi geçmiş anladığım kadarıyla.
Evet. Arkadaşlar size yeni oyuncağımı göstereyim mi? İki tane.
Bak gene ayağına çorap da giymemişsin. Kaç kere dedim çorap giy diye.
<laughs> Bu birisi böyle.
Ha.
Birisi de böyle. Bunu göstereyim. Oo, ışıklı.
Hı, ışıklı mı? E sen erkek çocuğu musun? Niye o arabalı şeyi aldın?
<laughs> Babam almış.
He. Bak o anahtarlık güzelmiş. Unicorn mu diyorlar ona? Ne diyorlar?
Evet, unicorn.
Getir bakayım hele. Getir bakayım kızım. Ha, çok tatlıymış bu ya. Benim olsun mu?
Evet.
<laughs> Çok güzelmiş bu. Al bakalım.
Bu çok güzel.
Başka hangi ödevin var?
Başka hikaye kitabı özeti çıkarılacak. İsterseniz size hikaye kitabını da okuyabilirim.
Arkadaşlar şimdi de bizim ileriye geriye ritmik sayma imtihanımız başladı. Sesimden de anlıyorsunuzdur ne kadar yorgun bir ders çalışması geçirdiğimizi. Gerçekten anneler iyi bilir. Hele de ilkokul 1. ve 2. sınıf anneleri çok iyi anlar beni.
Zeynep Hanım'la ikişerli ileriye geri ritmik saymayı öğrendik. Üçerliyi öğrendik. Dörderliyi öğrendik. İşte 5, 10'u. Beşerli ve onları öğrendik değil mi?
Evet. Birerliği de.
Ama ben var ya stresten yemin ederim Zeynep sayıyor ya ben böyle bakıyorum tuhaf tuhaf çocuğa, sanki o sayıları hiç duymamışım gibi. Artık kafam şişmiş ders çalışmaktan. Yani inanın başıma ağrılar giriyor. O ağrılar göz bebeğime doğru gidiyor. Artık ilaç milaç da hak getire. İlaç da artık çözüm olmayacak. E hadi şimdi say bakayım ikişerlileri bir.
98, 96, 94, 92, 90, 88, 86, 84, 82, 80, 78, 76, 74, 72, 70, 68, 66, 64, 62, 60, 58, 56, 54, 52, 51, 50, 48, 46, 44, 42, 40, 38, 36, 34, 32, 30, 28, 26, 24, 21, 20, 16, 14, 12,
Evet. 18 nereye gitti? 20, 18, 16,
18, 16, 14, 12, 10,
10, 8,
8, 6, 3.
8, 6, 4,
Ay 8, 6, 4, 3.
2, 0, 2, 0.
İşleri çok öğrenmişim işleri.
<laughs>
Kafam takıldı ya.
İyi güzel sayıyordun da işte sonuncu da biraz şey yaptın. Sürekli tekrar ettikçe iyice çorba yapıyorsun kızım. <laughs> Vallahi çorba yaptın iyice.
Evet. Nasrettin Hoca'nın köyünde. Ankara'dan Eskişehir'e giden bir yolda Nasrettin Hoca'nın köyü var. Bu heykel burada olamaz diyemezsiniz. Ve gitmek çok kolay. 4 kilometre ötede.
Ee, kopya çekiyorsun gördüm.
<laughs> Hortu'da Nasrettin Hoca'nın bir köyü var.
Ortada Nasrettin Hoca'nın bir köyü var.
Gene kopya çekeceksin değil mi?
<laughs>
Bir kere okumayla insanın aklında kalmaz ki kızım. Bir kere okuyorsun, yok ben anlatacağım, yok ben anlatacağım diyorsun. Bir kere öyle olmaz ki o iş.
Hortumlu köyünde Nasrettin Hoca'nın köyü var. Yetiştirebilmek Nasrettin Hoca'ya pek kolay değildir. Bir eve bakarsan bir evde değil, diğer eve bakarsan bir oradadır. Bir yanlış bir doğru. Senin aklına böyle gelir. Ne diyorduk? Evet. Nasrettin Hoca'nın bu heykel hangi köye bakıyordu ona bakacağım. Nasrettin Hoca bu köye giderken sağ tarafa bakıyordur. Yani sol. Sol burası, sağ burası karıştırdım. Sola bakıyordu. Şöyle bir kol var. Orada Nasrettin Hoca'nın köyü. Nasrettin Hoca. Arkadaşlar bakın, öğretmenim bana akıllı doğduğum için, sınıfta çok güzel ödevlerimi yaptığım için bana böyle kalem verdi. Aslında sarı rengi ben seçtim. Bakın.
Çok güzelmiş kızım. Aferin sana.
Öğretmen nereden aldığını söylemişti ama ben unuttum. Galiba bir tane çarşıdan almıştı.
Evet.
Almak isteyenler için aklıma gelince belki linkini koyarım. Gelmezse de koyamam belki.
Kızım kalem linki mi koyacaksın?
Evet.
<laughs> Şimdi sen video kapalıyken şey demiştin ya.
Evet.
Bu ritmik saymaları öğrenince babana hediye aldıracaktın.
Evet.
Ne aldıracaktın bir daha söyle, baban da buradan duysun.
<laughs> Bol saldıracaktım.
He.
Ama babam bana çikolata almış. Hem de iki poşet.
Evet.
Hem de ağzına kadar dolu.
Evet ama sen ne aldıracaksın?
Aslında ben sarı bir tane bot aldıracaktım şimdi güzelce olan. Evet arkadaşlar, demiştim size bunun linkini belki bırakırım diye. <laughs> İsterseniz size kitabımı gösterebilirim. Bat alacaktı babam bana. Çok sevinmiştim ama niye iki poşet dolusu, ağzına kadar dolusu bir tane çikolata getirdi? Benim de hiç fikrim yok. Ama o çikolataları hemen ham yaptık, bitirdik. <laughs> Üstünde de arkadaşlar bir tane yapraklı vardı, kalpli yapraklı. Bir tane de şeyli vardı yapraklı. Ama o güllüydü. O güllü vardı. Biz senin üstünde Celil yazıyordu. Biz senin üstünde de Celil yazıyordu. Çünkü hediye yazıyordu. Sarı bot böyle hayalini kuruyorum. Size de anlatmak olmaz mı? Sarı bot, bir tane sarı istiyorum böyle şuraları. Bir yanı yani bir tane üstü turuncu, biraz da üstü sarı.
Arkadaşlar benim kızım var ya acayip bir şekilde süslü. Gerçekten o kadar süslü ki anlatamam.
Yani sarının pomponları turuncu olsun, kendi rengi simli olsun, simli sarı olsun.
Hiç bana çekmemiş.
Öyle hayal ediyorum ki.
Sen derslerini çok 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 çalış. Babam böyle bir gün işleri hafiflediği bir gün sana sürpriz yapabiliriz. Evet.
Aa, o da bot olsun.
Olabilir. Neden olmasın?
Ama bulabilirseniz.
Senin istediğini bulabilirsek evet. Bulamazsak başka beğendiğini alırız.
Evet.
İlla ki sarı olması şart mı?
Değil.
<laughs> Ama sen sarıyı istiyorsun yani.
Evet.
Anladım ben senin gözlerinden anlarım ben senin.
Sen benim gözlerimden diyeceğimi bile anlarsın.
<laughs> Anlarım.
İşte anneler öyle arkadaşlar.
Ay, kurban olurum sana. Evet anneler öyle anneler. Anneler çocuklarının hep iyiliğini ister. Hep.
Arkadaşlar biliyor musunuz, ben gece yatıyorum. Hep üstümü açıyorum. Annem benim üstümü örtmeye, sırf ben hasta olmayayım diye annem benim üstümü örtmeye çok kalkıyor. Çok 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 kalkıyor.
Aynen. Sen kımıldadığın an ben böyle gözüm açılıyor resmen. Biliyorum üstünü açtığını.
<laughs>
Sabah seni uyandırmaya geldim. Gene böyle üstün açılmıştı. Hiç mi üşümüyorsun kızım? Üşüme hissetmiyor musun sen hiç?
<laughs>
İnsan bir üşür de üstünü örter.
Üşümüyorum.
Çok soğuk ama geceleri soğuk.
Bence soğuk değil çünkü ben soğuğu bile istemiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Üstümde örtü olduğunu bile hissetmiyorum.
Ya
<laughs>
ne bileyim artık.
Koltukta yattığımı bile hissetmiyorum.
Neyse arkadaşlar.
Hepinize sevgiler. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bugün de Zeynep sizlere video çekmek istedi. Anne beni ödev yaparken çeker misin dedi. Çekeyim dedim. Böyle Zeynep'le ara ara videolarımız olur. Atarım size inşallah. Kanalıma abone olup destek verirseniz Zeynep'i de beni de çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bize abone olun.
Sevgiler.
Çok mutlu olurum ben de. <laughs> Bay bay.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun. Bay bay. Uy, uy, uy. Arkadaşlar siz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve bu bıdığı da çok mutlu edersiniz. Bay bay.